Antik Atina'da yaşayan genç bir filozof olan Platon, akademide öğrencilerine bilgelik ve erdem üzerine dersler veriyordu. Bir gün, akademiye gelen genç ve güzel bir kadın olan Eirene, Platon'un dikkatini çekti. Eirene, bilgelik arayışında olan bir ruhtu ve Platon'un felsefi düşüncelerine derin bir ilgi duyuyordu. Platon ve Eirene arasında derin bir bağ ve anlayış gelişti. Onların aşkı, sadece fiziksel çekicilikten çok daha fazlasıydı, ruhlarının derinliklerinde buluşuyorlardı. Ancak, Platon'un felsefe öğretileri ve akademideki sorumlulukları, onları bir araya getirmekte zorluklar yaşatıyordu. Zaman geçtikçe, Platon ve Eirene'nin arasındaki bağ, felsefi düşüncelerin ötesinde büyüdü. Onların aşkı, ruhlarının derinliklerinde birbirlerini buldukları bir deneyime dönüştü. Ancak, Platon'un idealleri ve felsefi hedefleri, onu bir ilişkiye tam olarak adanmaktan alıkoyuyordu. Sonunda, Platon'un öğrencileri ve Eirene'nin kendisi, onların aşkının ne kadar yüce ve kutsal olduğunu fark ettiler. Platon, Eirene'yi sevmeye devam etti, ancak aşkını evrensel bir sevgiye, insanlığa ve bilgiye yönlendirdi. Onların hikayesi, ruhu ve akıl arasındaki derin bağlantıyı ve aşkın felsefi boyutlarını vurguladı.